Merhabalar. Hemen önce malzemelerimi buraya getirdim. Şimdi şöyle makasımı kenara koyuyorum. Bakın iki nokta bir milimlik şöyle ince tığlardan kullanacağım. iki nokta bir milimetre yazıyor. Şöyle Alize'nin ipini kullanacağım. Bu kenar çevresini yapmak için e, kullanacağım bu ipi. Ve ebruli ipten de ebruli bir ip kullandım. Onu bitirdim çünkü ben ördüm. Baştan size bir hazırlık yaptım. Şöyle bakın. Bu tek bir Alize Diva'nın ipi. Bu da Alize Bella. İkisi farklı ipler. Şimdi şöyle kırk dört tane, bakın bu tek bir ip. Fakat ebruli olduğu için iplerin renkleri bu şekilde geldi. kırk dört tane bu hanım dilendi bey beğendi motifinden hazırlayacağız. bir, iki, üç sıradan oluşuyor. üç sıradan oluşan kırk dört adet öncelikle bu bebek hırkası için bunları hazırlıyoruz. Sonra arka yüzünden başlayacağız. Hırkanın arkasından başlayacağız. Ekleye ekleye hırkayı oluşturmaya. Şimdi bunu tek ebruli bir renkten yaptım. Bunları birbirine eklemek için de şu Alize Bella'nın ipini kullandım. Bununla da e, ekleyeceğim hepsini birbirine. Tabii bu iplerini temizleyerek bunu yapacağım. Öncelikle bunun için şimdi dört tane dörde dört bir kare oluşturacağım. Şöyle dört bu taraf, dört bu taraf. Yani dört, sekiz, on iki, on altı adet şöyle iplerini artık gelişi güzel koyuyorum. <clears throat> Geliş güzel olduğu zaman daha güzel duruyor. Aynı, aynı böyle getirmeyin aynı renkleri. Diyelim şuna da şunu koydum. Evet, şimdi bu mürdüm rengiyle öncelikle bunları, bu kareyi arka, arka hırkamızın arkasını önce oluşturuyoruz. Şimdi ben bunları bu renkle birbirine ekleyip geliyorum. Ama öncelikle bilenler hemen yapıyor. Fakat bilmeyen arkadaşlarımız için ekleme şeklimi göstereyim. Önce ipimi sağlamlaştırdım. Tabii öncelikle şunları ben yok ediyorum, yürütüyorum eklemeden önce.
Sonra ipleri temizliyorum ve başlıyorum eklemeye. İlk bir tanesini yaparken dört tarafını bu iple çevireceğim. Sonra diğerini alıp buna ekleyeceğim. İsterseniz önce bir bunları ekleyip geleyim. Sonra devamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın ekledim. dört, sekiz, on iki, on altı taneyi. Bu hırkamızın arkası olacak. Ekledim. Şimdi bu arkası olduğu için şimdi şuraya kolunu yapacağız. Kol için buraya iki tane, kuşum da benimle yarış ediyor. Şimdi önce <clears throat> şunun arkasından temizliğini yapacağız bu iplerin. Ben bunu sonra yaparım. Önce size eklemeyi göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar için tabii ki bu. Bilenleriniz hemen yapacak. Bakın önce buraya üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi öncelikle bu arkası için kol, arka kolu yapacağız. Hemen şuradan batıp bakın bir iki motif şöyle batacağım ve buraya bir zincir, ikili trabzan, üç tane doldurdum, çıkardım, buraya batıyorum, bir zincir, diğer yere geçtim, İçine üç tane dolduruyorum. Dışarıdan kedi ağlama sesi geliyor. Bazılarınız e, bu ses nedir diyebilirsiniz. Kedi efendim. Bahçemizde kedi var. Ağlıyor. <laughs> Bağırıyor ya da bilmiyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Evet, bunun içine üç tane doldurdum. Bir zincir çekeceğim ve köşeye bunu yapıyorum. Şöyle battım. Bir zincir. Şimdi hanım dilendi motifinin yine bu şekilde için üç tane doldurup bu aralarına bir zincir çekip atlıyorum diğer yuvaya. Araları birer zincirle, köşeler iki. Evet, bu şekilde. Şimdi eli sıkı olanlar şu arayı iki zincir, şurayı da üç zincir ya da dört zincir yapabilirsiniz. Benim elim çok bol ördüğüm için ben burayı bir zincir, burayı da iki zincir yapıyorum. Evet, şimdi buraya öncelikle iki tane ekliyoruz. Şimdi ben iki tane ekleyip geliyorum.
Evet, şimdi adım adım ilerleyelim. Şimdi şu şekilde bunları ekledik. Şimdi kol için şuraya bir tane daha ekliyoruz. Şuraya bir tane ekleyip gelelim. Evet. Buraya arka kola üç tane yaptım. Şimdi aynı şekilde simetri olarak bu tarafa üç tane aynı bu şekilde bu tarafa da yapıyoruz. Evet, şimdi buraya da üç tane ekley ekleyelim. Şimdi ben de ekleyip buluşuyoruz. Buluşalım tekrar. Evet, simetri şekilde kol tarafını aynı şekilde şuradaki gibi ekledim. Şimdi çeviriyorum hırkayı. Şimdi arka bitti. Şuraya bir tane ekleyeceğiz ama onu ön tarafa çalıştığımızda yapacağız. Şimdi şunlar kol olduğu için şunlar da omuz olacak. Şöyle dönecek ve ön yaka gelecek. Şuraya ve şuraya birer tane ekliyorum. Yani bakın şimdi şuraya bir tane ekleyeceğim. Tabii şu şekilde olacak. Buraya da bir tane ekliyorum. Sonra bunu böyle çevireceğiz. Şöyle birer tane ekliyoruz. Evet, omuzları ekledim. Şimdi bunu bu ön tarafa çevirdiğimizde şurası yaka olacak. Burası omuz. Şimdi aynı şekilde bakın şöyle bir, iki, üç tane, şöyle üç tane buraya ekleyeceğiz. iki ve bir olarak kolları da ekleyeceğiz. Önce şöyle yapalım. Şuraya bir tane ekleyelim. Şunun şu ucuna. Evet. Hem buraya hem buraya, şuraya birer tane daha ekleyelim. Şimdi burada şöyle bir şey söylemem lazım. Şimdi buraya bir tane ekleyin demiştim. Ee, burada yalnız şu köşeyi, şu koltuk altını şuradan şu köşeyi birleştirmeniz gerekiyor. Ben bunu unuttum. Burada birleştirmedim. Bunu da birleştiririz. Olsun, sorun değil. Unutanlar için yine kolu eklerken e, kolu eklerken bunu da tutturabiliriz. Ama şöyle daha rahat olur. Hani şuraya da tutturursak bunu e, daha rahat olur. Evet, bunu yapacağım şimdi. Bunu buraya tutturacağım şuradan köşesini. Siz de öyle yaparsınız.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada ekleme yapmamıştık ya. Şurada unutmuştum. Şimdi bakın şunu eklerken burada bir göstermek istiyorum. Bir zincirimi çektim köşeyi. Şuradan koltuk altı oluyor burası. Şöyle battım. Tam koltuk altından. Şuradan şöyle batıyorum. Bir zincir ve normal köşemi yapıyorum. Evet. Bakın. Şu şekilde şu köşeden tutturmuş oldum. Şimdi buraya da yapacağım. Evet, şunu tamamlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın tamamladım. Şurayı ekledim. Burayı unuttuğum yer. Olsun, kolu kol altına yaparken ya da şurada yaparken ekleyebiliriz. Çok sorun değil. Bakın eklediğim bu şekilde. Şimdi bu kola yine ön kol yapacağız. üç tane aynı bu şekilde ekliyoruz. üç tane de bu tarafa. Bakın eklerken hem buradan ekleyeceğiz hem şu şuraları ekleyeceğiz. Aynı bu şekilde. Evet, ekleyip geliyorum. Her iki tarafa da yapalım. Evet, şimdi şu şekilde ekledim. Bakın sadece şuradan, şuralardan ve şurayı ekledim. Şurada açıklık oldu. Burada e, bir işlem yapacağız. Onu göstereceğim size şu iki tarafta. Şimdi burada eklememiz gereken şuraya bakın mesela şöyle şunu yaparken şöyle üçgen yapacağız ve bunu buraya bir tane diğer taraf için göstereyim. Evet, bu şekilde buraya yarım olarak bakın şöyle yarım olarak ekleme yapacağız kol için. Daha sonra şu yarımları kolları yaptıktan sonra buraya iki tane daha ekliyoruz ve Şu önlerde bakın şuraya iki tane daha ekleyeceğiz. Ve şuradan ekliyoruz. Daha sonra bir tane aşağıdan üç tane buraya ekliyoruz. Yani üç, dört, beş tane oluyor. Bakın şu şekilde buraya bir tane, buraya şöyle bu şekilde. Bunları da buraya ekliyoruz. Aynı şekilde de yan tarafına ekleyeceğiz. Ve iki tane yarımımız olacak ve hırkamız bitecek. Şimdi ben bunu ekleyip geliyorum. Bakın şöyle bir daha göstereyim. Şu şekilde oldu bu kol. Şurayı birleştirmiyoruz. Buraya yarım ekleyeceğiz çünkü. Evet, şimdi ben önce önleri tamamlayayım. En son şu kolu göstereceğim. Evet, hep beraber yapalım. Sonra tekrar buluşalım. Evet, bütün bağlantılarımı yaptım. Eklemelerimi yaptım. Bakın bu şekilde hırkamız hazır. Şimdi tek iki tane ekleyeceğim yer kaldı. Orası da şu koldaki yarım bahsettiğim yer şurası. Bakın bunu alıyoruz, şöyle üçgen yapıyoruz. Daha sonra bakın birini bu tarafa, şurasını buraya, bu alttakini alta, buradakini de buraya bu şekilde ekliyoruz. Burası da bu şekilde yarım olacak. Hemen size bir göstereyim. Şöyle çok basit, zor gibi gelebilir ama değil. Bakın önce şu alt kısmı ekliyoruz. Daha sonra bunu üçgen yapıp buraya ekliyoruz. Bu kadar. Buraya ve buraya bunu diğer simetri tarafına da yapalım. Sonra eklemelerimiz bitmiş oluyor. Evet, şimdi ben bu buralarını da tamamladım. Bakın kolları bu şekilde oldu. Şimdi bir sıra kendi şu eklem, ekleme yaptığımız renk ile bir sıra ikili trabzan bu kol ucunu geçeceğiz her iki tarafa. Şöyle bir sıra şuraya ikili trabzan yapıyoruz. Her bir yuvaya batarak.
Evet, şimdi şu kol uçlarını bir sıra geçtim aynı renginden. Şimdi farklı zıt bir renkle ya da içindeki e, bu kullandığınız renklerden de e, tığ işi kenarlarını yapabilirsiniz. Ben beyaz kullanacağım. Beyaz kullanacağım ama daha farklı zıt bir renkte kullanabilirsiniz. Tam tersi buradaki renklere uymayan bir renk kullanabilirsiniz. Şimdi kol uçlarını yine ikili trabzan geçeceğim. Ee, bütün bu çevresini ikili trabzanla şu etek ucunu ve buralarını ikili trabzan olarak tığlayacağım. Fakat şurada iki tane düğme iliği açacağım. Şu an düğmelerine karar vermedim. Bittikten sonra e, hangi düğmeyi kullanacağıma bakacağım. Şimdi bunu yaparken şurada iki tane de ilik açmayı unutmayalım. Direkt her bir yuvaya çok böyle e, marullaştırmadan her bir deliğe birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Dört tarafını, etek ucunu, her yerini dönüyoruz. Kol uçlarını da unutmuyoruz. Evet, şuraya da iki tane, şuraya isterseniz şöyle dört tane de düğme iliği açabilirsiniz ikili trabzan yaparken. Şimdi her tarafını beyazla tığlayıp geliyorum. Evet, hırkamız bitti. Bakın elimde bu düğmeler vardı. Bu düğmeleri diktim. Her bir tarafını beyaz iple tığladım. Bakın bu şekilde kol uçlarına da yaptım. Evet, iki tane ilik açmıştık burada. Ve çok güzel bir bebek hırkamız oldu. Bu hırkayı dört beş aylık kız çocuklarına çok büyük rahatlıkla giydirebilirsiniz. Şurada bir ip çıkmış, onu hemen alayım. Evet. Şimdi bu ortadaki ebruli olan ip Alize Diva'nın ipi. Şöyle tığla göstereyim. Bir tane yüz gram gitti şu ortadakilerine için. Ee, bu Alize Bella'da şu çerçevesini yaptım. Şu mürdüm rengi. Ee, bu da elli gram kadar gitti. Şu zaten beyaz ip çok az e, gidiyor.
Eğer dilerseniz ben bu renkleri bu şekilde yaptım. Bu renk istediğim için. Eğer siz isterseniz Hanım Dilendi motifinde yaptığımız şu üç e, sırayı her bir sırasını ayrı renk yapabilirsiniz. Yani rengarenk yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bakın şöyle arkasını da göstereceğim. Çok basit ve çok zevkli. Yani oturduğunuzda önce şu motifleri yaparsınız. Şimdi bu dört beş e, aylık kız çocukları için. Eğer bunu daha büyük e, kız çocuklarına yapmak istiyorsanız ve daha küçük, mesela yeni doğan bebekler için şu üç değil de iki sıra yapabilirsiniz. Ya da sadece ortasını yapıp minnacık bir e, yeni doğan için de bebek olur. Böyle Alize Diva'nın ipini kullanmazsınız da farklı, daha ince, daha pamuklu bir ip kullanabilirsiniz. Ve yaşça daha büyük kızlar için, kız çocuklarımız için şu sayıyı mesela büyütebilirsiniz. üç sıraysa beş sıra yapın. Yani ya da altı sıra, şöyle büyük dilimler yapabilirsiniz. Yine aynı sistemde e, istediğiniz yaşa kadar bunu büyütebilirsiniz. Hatta yani on yaş için ben ördüğümde şunu altı sıra yapmıştım. Ee, biraz iri bir kız çocuğu e, çocuğuna yaptım. E, altı tane yaptım ve bu e, kalın ipten ya o kadar güzel oldu. O da bir alternatif. Evet. Şimdilik yap, benden bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim ve çok severek yapıyorum. Ee, hediyelik için de çok güzel bir alternatif oluyor. Bakın şu şekilde. Satmak isterseniz bunu çok güzel renklerde ve iplerde de yapıp satış yapabilirsiniz. Gayet de güzel olur ve çok kullanışlı. Yazlık ve kışlık olarak da örebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Instagram Sibelceeli adresimden, e, sayfamdan bana yazabilirsiniz. Mesajlarınıza cevap veririm. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.